İnsan yaşamının başlangıcı, üreme hücrelerinin birleşmesiyle başlar. Bu süreci ve sonrasındaki gelişim evrelerini anlamak, hem bireysel hem de toplumsal sağlığımız için büyük önem taşır. İnsan üremesi, erkek ve dişi üreme hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşir. Erkek üreme hücresi sperm, dişi üreme hücresi ise yumurta olarak adlandırılır. Bu hücrelerin birleşmesi sonucu oluşan zigot, insan yaşamının ilk aşamasıdır. Erkek ve dişi üreme organları, bu hücrelerin üretiminden sorumludur. Erkekte testisler sperm üretirken, kadında yumurtalıklar yumurta üretir. Bu hücreler, fallop tüplerinde buluşur ve döllenme gerçekleşir. Bu süreç, yeni bir canlının oluşumunu başlatır. Döllenme gerçekleştiğinde, zigot adı verilen tek hücreli yapı, hızla bölünerek embriyo haline gelir. Embriyo, anne rahmine yerleşir ve burada büyümeye başlar. Yaklaşık sekiz haftalık bir süre sonunda embriyo, fetüs olarak adlandırılır. Bu süreçte, hücreler farklılaşarak, insan vücudunun organ ve sistemlerini oluşturur. Fetüs, anne rahminde yaklaşık dokuz ay süresince gelişimini sürdürür. Doğumla birlikte başlayan bebeklik dönemi, hızlı bir büyüme ve gelişme sürecidir. Bu süreç boyunca, genetik faktörler ve çevresel etkiler, bireyin fiziksel ve zihinsel gelişimini belirler. Üreme sisteminin sağlığı, bireyin genel sağlığı için büyük önem taşır. Bu nedenle, üreme sağlığına yönelik hijyen kurallarına uymak, sağlıklı bir nesil için temel adımlardan biridir. İnsan üremesi ve gelişimi, karmaşık ancak bir o kadar da hayranlık uyandırıcı bir süreçtir. Bu süreçteki her adım, yaşamın ne kadar mucizevi ve önemli olduğunu bir kez daha hatırlatır.